Merhabalar, .NET'te Programlama Dünyası'nın ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu videoda CSharp uygulamalarının genel yapısı ile ilgili bilgi vereceğim. Ee, ilk önce main fonksiyonu hakkında genel bilgi vereceğim. İkinci olarak top level e, statement'larla ilgili e, bilgi vereceğim. Üçüncü olarak komut satırındaki işlemlerle ilgili bilgi vereceğim. E, en sonunda da basit kod örneğiyle e, videoyu kapatırız diye düşünüyorum. İlk olarak main fonksiyonu ve e, komut satırından bahsedeceğim size. İlk önce bir e, Visual Studio'muzu açalım. İlk önce projemin ismini verelim. Ben video iki olarak verdim. Siz istediğiniz bir isim verebilirsiniz. Burada üç tane seçenek var. Ben e, en son altı nokta sıfırı seçeceğim. Projemiz açıldıktan sonra böyle bir ekran bizi karşılayacak. Şimdi program C S dosyamız var. Program C S dosyamızın içinde e, manuel olarak ekleyelim main fonksiyonunu. Class mesela atıyorum program yazayım. Static void main, kendisi tamamlıyor zaten. Şu şekilde. İlk önce e, bilmeniz gereken şey e, main fonksiyonu CSharp uygulamasının başladığı kısım. Yani uygulama buradan ayağa kaldırılıyor. İkinci olarak main fonksiyonu statik olmak zorunda. İleride biz e, access modifier'lar öğreneceğiz. Burada e, public, private falan filan keyword'ler gelebilir. E, main fonksiyonunun public olma zorunluluğu yok. Yani private olabilir. Zaten burada hiçbir şey yazılmadığı e, zaman default olarak e, private olarak kabul ediliyor burada. Ama statik olmak zorunda main fonksiyonu. İlk olarak genel function yapısından bahsedeyim. Function yapısında function name'i oluyor. E, argümentleri oluyor ve e, geriye döndürdüğü değer oluyor. Yani hangi tipte bir değer döndürecek. Void olması o demek ki e, geriye bir şey döndürülmüyor. Mesela buraya int yazdığım anda e, şu an hata veriyor. Hata vermesinin sebebi de diyor ki e, herhangi bir değer döndürmüyor. Bu zaman return sıfır yazmak zorundayım. sıfır değil, herhangi bir bir, iki, üç fark etmez, her şey olabilir. E, ama int tipinde olması gerekiyor. Tip, tipler hakkında bir sonraki videoda e, detaylı bahsederiz. Ama genel olarak şu an main e, fonksiyonun yapısını anlamak için e, biraz değineceğiz bazı şeylere. İlk kullanımımız bu şekilde. E, buraya void yazıyoruz. Herhangi bir değer döndürmemize gerek yok. Şu an hata veriyor, diyor ki bir şey geri döndürüyoruz. Gerek yok. E, console diyorum. Write line diyorum. E, şuraya da mesela world diyelim. Yazalım. Ha, tamam, yazdım. Eee Onun dışında e, kütüphaneleri, e, kütüphaneleri demeyeyim daha kütüphaneler içindeki namespace'leri e, buraya bu şekilde ekleyebiliyoruz. Using diyoruz ve kullanacağımız namespace'in ismini yazıyoruz. E, mesela konsolda system console diyorum. Using static diyeyim burada.
Console. Yani bunu bu şekilde yazmamın e, esas sebebi her defasında buraya console write'dan yazmamam. E, bu class'ı buraya statik bir şekilde eklediğim zaman sadece write'line dediğim anda e, artık konsoldan gidip çekebiliyor. E, şu şekilde uygulamayı başlatalım mesela. Uygulamamız çalıştı. Sonucu aldık. E, uygulamanın genel yapısı şu şekilde çalışıyor. Hmm, kodumuzu çalıştırıyoruz. Ondan sonra bittikten sonra da uygulama duruyor. İlk kullanımda gördüğümüz gibi main fonksiyonu geri hiçbir değer döndürmüyor. Bunu buraya yazayım. Ee, bundan başka e, int var. Geriye int değer döndürebilir. Task döndürebilir. Task int döndürebilir. Asenkron programlamaya giriş yaptığımız zaman task ile ilgili detaylı bilgi vereceğim zaten. Task'ın ne olduğu, ne işe yaradığı vesaire. Şu anki kullanımda bunun detayına girmemize gerek yok. E, main fonksiyonunun void e, döndürdüğünü, yani hiçbir şey döndürmediğini gördük. Onun dışında e, int, task ve task int de döndürebilir. E, task ile ilgili detaylı bilgiyi e, e, ileride vereceğim. Asenkron programlama ile ilgili hmm, şey bunlar. Int'in kullanımı bu şekilde. Mesela int verdim buraya. Int verdiğim anda geriye bir şey return etmem gerekiyor. Mesela sıfır diyorum. Yani bunun şu anda hiçbir işlevi yok gerçi. Ee, bakalım sonucumuza. Şu şekilde sonucu almış olduk. Şimdi e, task örneğine bakalım. Task yazıyorum buraya. E, bir şey return etmeme gerek yok. E, şu an hata vermesinin sebebi e, geriye bir şey e, task tipinde bir şey geri döndürmem gerekiyor ama şu an e, gerek yok. Detaylı bilgiler dediğim gibi ileride vereceğim konuyla ilgili. Mesela şimdi bir tane e, asenkron e, metot yazalım. Mesela e, task diyorum. String değer döndürsün mesela. Önemi yok şu an ne döndürdüğünün. E, buraya da e, mesela dediğim gibi çok çok da önemi yok şu an ne yaptığımızın. Önemli olan iki tane şey var şu an. E, main metodu statik olduğu için bu fonksiyonun da burada kullanılabilmesi için statik olması gerekiyor. E, onun dışında bir de e, bunun async olması gerekiyor. E, ve geriye return mesela Şu şekilde mesela bir fonksiyonumuz olsun. Şu an burada ne yaptığımızın önemi yok. Ee, şu şekilde burada diyor ki e, herhangi bir await kullanmadık. Önemi yok. Şu an kalsın. Gelelim buraya. E, hatta burada e, nasıl yapalım? Hatta şöyle yapalım. Bunu bunun içinde geriye döndürelim. Bunu silelim burada. Ee, string değerimiz olsun. Nereden gelsin bu? Ee, değer diyorum. Async. Bak, ben fonksiyon ismini yanlış yazmışım. Neyse. Boş verelim. Önemli olan sonuç. Şu şekilde bu değeri de burada yazdıralım. Burada await hakkında detaylı bir bilgi bilmenize şu an için gerek yok. Dediğim gibi e, asenkron programlama ile ilgili ileride e, göreceğiniz şeyler. Fakat e, genel main yapısını gösterebilmek için bunları yapıyorum şu anda. E, şu şekilde bir örnek yaptım. Bunu çalıştıralım. Ve değerimiz döndü. Hello world. E, konsolda gözüküyor. Süper. Şimdi e, buraya bir de bu şekilde e, kullanım yazalım. Yeniden bizden bir değer istiyor. Bunu da yaptık. Şu an yeniden çalıştıralım. Şu şekilde Hello World yazısı yeniden geldi. Ee, bunlar hakkında main e, metodu hakkında genel bilgi verdikten sonra biraz e, args hakkında konuşmak istiyorum. Args e, command line arguments olarak geçiyor. E, komut satırında bazı default değerler vererek onlar üzerinde de işlem yapabiliyoruz. E, şu an onun, onun üzerinde örneklere geçelim. Bunları silelim. Bunlara gerek yok. Bunda void yapalım. Buna da gerek yok. Tamam. Şimdi geçelim örneğimize. Komut satırından gelen değerleri e, main fonksiyonu içinde e, buradan alabiliyoruz. Ama mesela atıyorum kenarda bir tane bir yerde de kullanmak istersek environment get e, command line arguments e, fonksiyonunu kullanabiliriz. Şimdi şöyle bir örnek yapalım. If diyorum. Eğer args'ın içinde bir değer varsa, pardon, bir değer bir değer varsa diyorum, yani sıfırdan büyükse boyutu, ne yapalım? Ee, for each diyelim. Ne diyelim burada? Write line diyorum. Ve buradaki değerleri basıyorum buraya. Güzel. Şimdi böyle bir şey yapalım. Yine write line diyorum. Ee, Dizinin içi, içi boş diyorum. Şimdi şöyle, e, buradaki şeyler size garip gelebilir. Burada genel olarak şey söylemeye çalışıyorum. Eğer ki e, args'ın içerisinde herhangi bir değer varsa for each ile args'ın içinde tüm değerleri teker teker alıp ekrana basmaya çalışıyorum. E, eğer herhangi bir değer yoksa sadece e, ne diyorum? Dizinin içi boş diyorum. Buradaki e, if else, for each e, yapıları hakkında detaylı bilgilerimiz olacak zaten. E, ama şimdi genel olarak kodu göstermek için, örnek göstermek için, bu args'ın ne işe yaradığını, nereden geldiğini görebilmek için e, bu şekilde e, bir deneme yaptım. Bu kodu yazdıktan sonra ilk önce e, kodu build etmeniz gerekiyor. E, build ettikten sonra ben de build hali. Uygulama build olduktan sonra geliyorum, e, File Explorer'da açıyorum bunu. C M D yapıyorum. Ya bunu basit şekilde komut satırında açabilmek için böyle yaptım. Ee, proje bu dizinde olduğu için .NET Run diyorum. Bundan sonra yazdığım tüm kelimeler e, burada args'ın içerisine gelecek. E, yazıyoruz. Hello diyorum. Hello world diyorum. Enter'e basıyorum. Ve bu şekilde hello ve world'ü e, çekmiş olduk. Yani burada ne oldu? Enter'e bastıktan sonra uygulama buraya geldi. Args'ın içerisinde kontrol etti. E, iki tane eleman var dedi. E, o yüzden yani sıfırdan büyük olduğu için ya demek ki içerisinde bir değer var. Ondan sonra geldim, for each'te tüm değerleri teker teker ekrana bastım. Hello ve world şeklinde. Ee, böyle bundan başka e, bunu nasıl kullanabiliriz? Diyelim ki burada args gelmedi elimize. E, hatta bunu silelim. Gelin burada e, environment, hatta bunu böyle yapalım. String bir dizinin içine atalım args diye. Eşittir environment environment diyorum. Command line args diyorum. Şu şekilde. Bir de böyle deneyelim. Yeniden e, build ediyorum uygulamayı. Build oldu. Geliyorum yine. Open File Explorer diyorum. Yeniden C M D açmaya çalışıyorum. .NET Run diyorum. Hello ve world. Bekliyorum. Aynı şekilde ekrana bastı bu yazıyı da. Hmm, ne dedim burada? Ee, yani args'ı buradan değil, environment'ın kendisinden aldım. Ee, bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Başka bir dosya olsun. Onun içerisinde de mesela ileride göreceğiz başka kütüphaneleri falan filan kullanmayı veya kendi kütüphanelerimizi oluşturmayı. Onun için de bu şekilde kullanabiliriz. Şimdi gelelim bir diğer konuya. Ee, top level statement'lar. Hatırlıyorsanız uygulamayı ilk açtığımız zaman e, main fonksiyonu falan filan yoktu. Main fonksiyonu olmadığı versiyonuna genel olarak e, top level statement'lar diyoruz. Bunun içerisini tutalım. Diğerini kaldıralım. E, Top level statement geldiği anda e, bak şu an hata veriyor. Hata vermesinin sebebini de söyleyeceğim. Hatta şey yapalım. E, bu böyle kalsın. String args diyeyim buraya. E, buradan dizi geliyor bizim elimize. Bunu getirip buraya kopyalayalım. Biraz küçülteyim. Bunu kaldırabiliriz. Burayı da komut satırına alalım. Gerek yok buna. Ee, şu an bu da hata alıyor. Hata almasının sebebini de söyleyeceğim. Ee, top level statement'larda e, main fonksiyonu yok. Aslında var da yok. Yani şöyle düşünün. Biz bunun içerisini yazıyormuşuz gibi. O şekilde düşünebilirsiniz. Artık e, args var elimizde. O yüzden ben bunu açtığım anda geliyor bana diyor ki e, local parameter e, cannot be declared bla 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 bla. Çünkü artık e, define olunmuş bu. Yani artık tanımlanmış, burada bir args var. Şu şekilde mesela deniyorum. Uygulamayı e, yine komut satırından çalıştıracağım. Hatta bunu da aşağı alalım. Komut satırı şey olsun. Kod, kodumuz belli olsun. Burada bu şekilde build ediyorum. Bekliyorum. Build oldu. Yeniden e, açıyorum bunu. Yeniden C M D'ye geliyorum. Geliyorum, .NET run diyorum. E, hello diyorum. World diyorum. Bekliyorum. Ve şu şekilde geldi. Artık args'ımız burada tanımlı. Dediğim gibi bunun içini yazıyormuşuz gibi düşünün. Bu şekilde e, tabii environment get command e, bu kısmı environment nokta get command line args kısmını yine de diğer e, kütüphanelerde kullanabilirsiniz. Diğer e, dosyalarda falan. E, başka bir dosyayı nasıl buraya çekeriz, nasıl kullanırız falan ve bunlarla ilgili detaylı bilgi yine diyorum vereceğim. Ama şu anda konumuz o değil. O yüzden oralara girip çok da karmaşıklaştırmayacağım işi. Şu şekilde e, biz artık burada e, top level statement e, kullanmış olduk. Yani main fonksiyonu yok. E, bu şekilde e, basit e, şekilde, yani main fonksiyonu yok. Basit şekilde e, kodlarımızı yazabildik. Peki biz az önce şey dedik. E, biz burada hangi şeyleri kullanıyorduk? Int kullanıyorduk, task kullanıyorduk. Task'ın bir de void şeklinde kullanıyorduk. Bu şekilde kullanış, hatta burayı sileyim. Bu şekilde kullandığımız halde burasının void olduğunu düşünün. Yani geriye bir değer döndürmüyoruz. Ben gelip burada return sıfır dediğim anda veya dokuz, az önce yazdım yanlışlıkla. dokuz dediğim anda otomatikman şu şekilde bir kullanış oluyor. Static int. Ya buna dönüşüyor veya bunu da kaldıralım. Mesela şu an e, asenkron bir e, fonksiyon yazalım. Ne yazalım? Static olacak demiştik. Çünkü şu anda e, burası main içi olduğu için static olarak kullanmamız gerekiyor. Async diyorum. Task.
Async int, isminin önemi yok fonksiyonun. Return diyorum bir. Mesela böyle bir şey. Burada da e, int döndüreceğimizi belirtelim. Süper. Hatta e, ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Bunu bunun içinde verelim. E, args burada yok. Çünkü hata alıyor. Neden? E, bu geriye int döndürmemizi istiyor ilk önce. E, args'ın length'ini döndürelim. Return diyorum. Args nokta a, a, nokta e, length. Fakat args burada hata alıyor. Neye? Diyor ki burada e, args diye bir şey yok. O zaman ben burada gelip environment diyorum. Nokta get command line args diyorum. Burada hata alıyorum çünkü e, bu bana string dizisi döndürüyor. Bende ise boş string var. Boş dediğim sadece string var. Ben de bunu diziye döndürüyorum ve bu şekilde artık fonksiyonumuz hazır. E, buna ihtiyacımız yok. Return diyorum. Return diyorum. Ha, return diyorum. Await e, async int. Şu şekilde. Ben normalde e, args'ı burada kullanabilmek için ilk önce args'ı buradan parametre şeklinde string string dizisi arg olarak e, tanımlamam gerekiyordu. Sonra buraya da geldiğim zaman args'ı buradan eklemem gerekiyordu. Yani e, environment command line arg fonksiyonu, environment nokta get command line args fonksiyonu beni bu e, işkenceden kurtardı. Çünkü her defasında bunu kullanmak istediğim yerde args'ı teker teker oraya göndermem gerekiyor. Bundan kurtarmış oldu beni. Ee, şu an ne yapıyorum? Bunu save ediyorum. Build ediyorum. Tamam. Geliyorum. E, dosyanın olduğu dizine. C M D diyorum yine. .NET diyorum. Run diyorum. Merhaba ben Altay. Şu şekilde çalıştırdım. Ve teker teker bastım. Merhaba ben Altay diye. Burada ne demek? E, yani ne yapmak istedik? E, bunu şu şekilde yaptığımız anda ve bu şekilde kullandığımız anda otomatikman burası e, buna dönüyor. Async diyor. Task diyor. Buraya çalıştırdıktan sonra bunu da bu await'i e, bunun içinde kullanıyor. Hatta bu buna benzer bir kullanım şekli oluyor. Hatta böyle bir şey kullanım. Bunu gelip yorum satın alalım. Bu şekilde. Genel olarak e, top level statement'ları da öğrendiğimize göre e, bir sonraki konuya komut satırı ile tanışma kısmına geçebiliriz. Gerçi biraz tanışmış olduk ama e, biraz da detay e, verelim şimdi.
Şimdi e, biz burada sadece ekrana bir şeyler basmayı gördük. E, şimdi ekrandan bir değer alalım. Değer üzerinde bir işlem yapalım. Ondan sonra e, yolumuza bakalım. Şimdiye kadar sadece ekrana bir şeyler yazdır, yazmayı gördük. Şimdi ekrandan bir değer alalım. Yani komut satırından daha doğrusu bir değer alalım. Onu da e, buraya basmaya çalışalım. Bunları siliyorum. Buna da gerek yok. Bunu da sileyim. Bunu da sileyim. Mesela e, diyelim ki hmm, konsoldan değer girelim ilk önce. Böyle yapalım. Right now. Mesela yapmak istediğim şey şu. A değeri alacağım ve B değeri alacağım. Ee, bunları ne yapacağım? Toplayacağım. Eşittir S diyeceğim. Bizim e, amacımız A ve B'yi yapmak. Ee, bunun için ne yapacağız? Int yapıyorum. A e, ve B'yi tanımlayayım burada. Ve diyorum ki e, A ne giriniz. Şu şekilde e, bir mesaj yazdım ekrana. Write line demeyelim. E, write diyelim. Çünkü write line dediğimiz zaman e, komut ekranı şu şekilde göstereyim. E, write line dediğimiz zaman burada bunu yazdıktan sonra bir sonraki satıra iniyor. Yine bir sonraki satır, bir sonraki satır. Hatta şöyle göstereyim. Mesela write line diyorum ya. Bunu çalıştırayım. A değerini giriniz dedi ve bir sonraki satıra geçti burada. Hatta ee, bir tane daha bir şey yazalım buraya. B değerini giriniz gibisinden daha net görelim. Söylemek istediğim şey şu aslında. A değerini giriniz gibisinden bir yazı yazdıktan sonra, ki bu arada e, şeyi yanlış yazmışım. Girdikten sonra bir sonraki satıra geldi. İlk önce bunları düzeltelim. Bunu düzeltelim. Ve bunu write line yapalım. Çalıştır dediğimiz anda gördüğünüz gibi A değerini giriniz dedi. Ee, ve arkasından B değeri giriniz dedi. Ee, şu anda A değerini giriniz dedikten sonra ben buraya bir değer girmek istiyorum. Tam bunun arkasına şey yapalım. Ee, değeri alalım. İlk önce string şeklinde yazıyorum. A as string diyorum mesela. Ya da A demeyelim de first second diyelim. First ve second.
Bunu buraya, bunu da buraya. Ee, ilk değeri giriniz yazıyorum. First as string diyeyim çünkü anlatacağım. String diyeyim. String yazamadım. Eşittir. Readline diyorum. Ve şu anda ilk değerim bende. Readline amacı komut satırından bir değer almak. Bu değeri biz gireceğiz. Mesela bunun arkasına bir değer gireceğim ya. Onu e, bunun içine atacağım. Ve sonrasında diyeceğim ki e, mesela first'ümüz neydi? Eşittir int nokta parse diyorum. Gelen string değerini bizim in, e, sayı tipine parse et diyorum. E, yanlış yaptım. First olması gerekiyor çünkü e, bu string bir değer. Bu tipler hakkında detaylı bilgi vereceğim bu arada yine dediğim gibi sonraki videoda. Sadece şu anki amacım genel olarak e, komut satırıyla basit bir şekilde tanışmak olduğu için e, biraz da gözünüz hem de alışması için böyle yazıyorum kodu. Tamamdır. Mesela şu an, e, şu anda mesela bunu ekrana basalım. Çalıştırıyorum. İlk değeri giriniz geldi şu an. Ee, ben ne yapıyorum mesela? yirmi üç yazıyorum ve yirmi üç değerini buraya bastı. Süper. Şimdi geliyorum. Ee, bunu biraz böyle yapalım. İkinci, ikinci değeri giriniz gibisinden. Ee, şimdi ikinci değeri de buna benzer bir şekilde alacağız. Hatta bunu da kopyalayalım. Second yazayım. Hiç yazacak hevesim yok. O yüzden kopyalıyorum. Ee, bunu da gelip buraya kopyalıyorum. Buradan alan değeri de second'ın içine ekliyorum. Elimizde first ve second var. Ben ne yapıyorum? Sadece first artı second yapıyorum. Bunu başlatıyorum. İlk değeri giriniz on iki, ikinci değer otuz iki, cevabımız kırk dört. Şöyle yapalım. Ee, bunun başına sonuç diyeyim. Sonuç. Bunun yazmayla ilgili bir sorunum var galiba. Bunu parantezine alayım. Parantezine neden, neden aldığımı e, bu tipler hakkında bilgi verdikten sonra anlatacağım. Şu an konumuz o değil. E, bunlar hakkında, tipler hakkında detaylı bilgi verdikten sonra buradaki işlemin neden böyle olduğunu zaten anlayacaksınız. Uygulamaya başlatıyorum.
İlk değeri giriniz istiyor. yirmi üç diyorum. İkinci değer yirmi bir. Başlatıyorum. Sonuç kırk dört şeklinde. Genel olarak uygulamamız şu şekilde. Komut satırı ile tanışma kısmında aynı zamanda size basit kod örneğini de öğrettim. Konuyla ilgili e, aynı zamanda makaleyi de okumak için e, beni sitem üzerinden takip edebilirsiniz. Bir önceki videoda burada farklı bir domain yazıyordu. E, birkaç gün önce domainimi değiştirdiğim için artık e, bu site üzerinden beni takip edip e, makaleleri e, oradan inceleyebilirsiniz. E, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.